sekizinci bölüm fragman. He- Herobrine ölüyor mu? Ding dong ding. Bu sorular çok şaşırtacak. O zaman hadi fragmana geçelim. Bekleyin, bir süreliğine bekleyin. Fragmana geçiyoruz. Fragmana geçiyoruz. Bekleyin lan. Allah Allah. Sonra izleyiciler yo geçmiyoruz. Lan susun. Bekleyin. Dın. Dın. Dın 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 dın. Burası niye mezarlık? Niye burada ölü ölüler var? No! Zombi. Ee. Aa! sekizinci bölüm çok vahşi olacak. Dın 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 dın. sekizinci bölüm uzayda geçecek. Venüs. Seni Venüs'ün şeylerini öldüreyim mi? Hayır. Güneş. Bakın gü- Güneş, Venüs, Ay, Merkür. Bunları yaptım. Ay, uzay savaşı. Dın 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 dın. Dın dın. Hayır, güneşin içine düştüm. Gelecek tarihi belli değil. Ama Ama fragmanı belli. Gelecek tarihini çektiğimizden sonra ben size bildireceğim fragmanı. Tarihini mi söyleyeceğim. Herobrine sekizinci bölüm. Herobrine ölüyor mu?